Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Seher'e bir zarar gelmesini istemiyorsanız, Seher ve Yaman'ın çocuklarının olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman ve Seher'i nasıl bir tehlike bekliyor? İkbal'in bundan sonraki hayatı nasıl şekillenecek? Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek mi? Zuhal cezaevinden çıkınca ne yapacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde gerçeklerin ortaya çıkmasıyla herkesin hayatı değişecek. Çünkü Yaman bundan sonra İkbal'e haddini bildirecek. Yaman'ın İkbal'i cezalandırmasıyla İkbal daha da hırslanacak. Ve İkbal tüm bunlardan Seher'i sorumlu görecek. Bu yüzden İkbal şimdilik kötülüklerine ara verse de sonradan kötülükler yapacak. Ve İkbal bu defa amaçlarına ulaşana kadar asla durmayacak. Seher ve Yaman İkbal'e güvenmeye devam ederse bu onların sonu olacak. Çünkü İkbal Seher ve Yaman'ı ayırana kadar kötülüklerine bir son vermeyecek. Her şeye rağmen dizide mutlu sahnelerde yaşanacak. Böylece sonunda Seher ve Yaman'ın sahte evliliği gerçeğe dönüşecek. Bunun sonucunda da Seher ve Yaman arasındaki bağ daha da güçlü olacak. Ama bu evliliği bazı zorluklar beklemektedir. Çünkü diziye bazı yeni oyuncular dahil olacak ve bu kişilerin gelmesiyle herkesin hayatı aniden değişecek. Bu kişilerin katılması Seher ve Yaman'ın aşkına zarar verebilir. Çünkü bu karakter Yaman ve Seher aşkına bir engel oluşturacak. Zuhal ve İkbal'den sonra gelen kötü kişiler Seher ve Yaman'ı ayırmaya çalışacak. Sezon finalinde ise Seher'in başına büyük tehlikelere girecek. Ama Yaman sayesinde Seher kurtulacak. Seher başrol oyuncusu olduğu için ölmeyip kurtulacak. Zuhal de İkbal'in yaşadığı olayları öğrenecek. Bu yüzden Zuhal ablasının bu zor zamanlarında ona yardımlarda bulunacak. Tabi bu arada Zuhal cezaevinden çıkacak ve karşımıza daha tehlikeli bir Zuhal olacak. Çünkü Zuhal yeniden İkbal ile birlik olacak. Bu süreçte Zuhal daha farklı kişilerle de işbirliğine girecek. Hatta onlar Seher'in sonunu getirene kadar durmayacak. Bu yüzden Seher'in hayatı her an tehlikede olacak. Diğer yandan da Ali'nin hayatına da bazı değişiklikler yaşanacak. Şöyle ki Ali'nin hayatına da aniden birisi katılacak. Ve Ali bu kişi sayesinde tüm yaşadığı acıları unutmaya başlayacak. Ama bunun olması için biraz zamanın geçmesi gerekiyor. Ali hayatına yeni başlangıçlar yapacak. İlk zamanlar bunun olması biraz zor olsa da Ali bunun da üstesinden gelecek. Yani Ali bundan sonra Kiraz'ı unutup hayatına devam edebilecek.
Bundan sonra dizinin seyrinde ciddi değişiklikler olacak. Hatta bu değişiklikler sayesinde daha heyecanlı sahneler yaşanacak. Ayrıca dizimiz Haziran ayında ekranlara veda edecek. Yani yedi Haziran ve yirmi bir Haziran aralığında dizimiz sezon finaline girecektir. Tabi dizi ikinci sezonda kaldığı yerden devam edecek. Emanet dizisinin final bölümünde hepimizi büyük bir sürpriz bekliyor olacak. Final bölümüne doğru tüm hakikatler ortaya çıkacak. Yaman gerçekleri öğrendiğinde büyük bir pişmanlık geçirecek. Yaman şimdiye kadar Ziya için İkbal'in kötülüklerine katlanmıştı. Ama bu saatten sonra Yaman İkbal'in hainliklerine göz yummayacak. Yaman İkbal'in kolundan tuttuğu gibi onu hapse gönderecek. İkbal'in hapse girmesiyle gizli kalan bir sır daha ortaya çıkacak. O sır ise Seher'in ablasının öldürüldüğü gerçeğidir. Seher bu gerçeği öğrendiğinde dünyası başına yıkılacak. Hatta Seher bu acıyla İkbal'den hesap sormaya gidecek. İkbal ise asla pişman olmadığını dile getirecek. Seher de İkbal'i unutamayacağı bir ders verecek. Seher İkbal'i duygusal yönden sarsacak. İkbal ise bu kötülüklerin farkına varıp büyük bir pişmanlık yaşayacak. Yani Cavidan Tarhun gibi İkbal de hatalarını anlayacak. Bunun sonucunda da İkbal iyi birisine dönüşecek. İkbal iyi birisi olsa da onu hapisten çıkarmaya yetmeyecek. İkbal'in işlediği cinayetler onun uzun bir süre hapiste kalmasına neden olacak. Zuhal ise İkbal'in hapse girmesiyle yalnız başına kalacak. Abla kardeş birbirlerinin sonunu getirecek. Yaman, İkbal'i konaktan gönderdiği için Zuhal'e maddi desteklerde bulunmayacak. Zuhal de yaptıklarının bedelini sokaklarda yaşayarak ödeyecek. Zuhal bu süre içerisinde aklını kaybedecek. Bu yüzden Zuhal'in psikolojisi alt üst olacak. Bu yolda Zuhal'e kimse desteklerde bulunmayacak. Tabi bir kişi dışında. O kişi Selim'dir. Selim bu süre içerisinde Zuhal'e yardım edebilir. Hatta Selim ve Zuhal aşkı yeni sezonda karşımızda olabilir. Selim ve Zuhal amaçlarına ulaşamadıkları için birlik olacak. Zuhal, Yaman'dan bulamadığı aşkı Selim'de gönderecek. Selim de Seher'den bulamadığı ilgiyi Zuhal'de bulacak. Onların sevgili olmalarıyla Seher ve Yaman rahat bir nefes alacak. Ayrıca Seher ve Yaman'ın bir bebekleri olacak. Yaman ve Seher yaşadıkları tüm kötü olayları unutacak. Yaman ve Seher'den sonra Ali de evlenecek. Ali de sonunda aradığı aşka kavuşacak. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Ali, Kiraz için nasıl mücadele verdiyse yine verecek. Hatta Ali bu yolda defalarca ölümden dönecek. Eğer Ali dikkatli olmazsa ölebilir. İkinci ihtimalde ise Adını Sen Koy yapımcısı Nazmiye Yılmaz olduğu için dizimizin sonu kötü bitebilir. Çünkü Adını Sen Koy dizisinde ana karakterlerin çoğu ölmüştü. Bu yüzden Yaman, Seher ve Ali başrol oldukları için ölebileceğini belirtmiş olalım. Seher ya birisi tarafından öldürülecek ya da Seher doğum sırasında hayatını kaybedecek. Yaman da Seher'in vedasıyla büyük bir yıkım geçirecek.
Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmekteydi. Ama yine de Yaman hayatına devam edecek ve diziye yeni kişiler katılacak. Yaman da bu kişiye aşık olup onunla evlenecek. Ama bunları da söylemekte fayda var. Eğer Nazmiye Hanım bir sürpriz yaparsa dizimiz mutlu son ile bitecek. Dizimiz bir sezon daha devam edecek. Ama sonradan işlenen konu kalmayacağından dizi finale doğru gidebilir. Umarım dizimiz final olmaz ve tüm heyecanıyla devam eder. Yaman gerçekleri öğrendiği için büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Ama diğer yandan da Yaman İkbal'e yaptıklarının cezasını verecek. Seher İkbal'e kızgın olsa da ona bir şans vermeyi düşünecek. Çünkü Seher bu süreçte Ziya'nın üzülüp kırılmasını istemeyecek. Zaten Ziya'nın bu süreçte hastalığı gün geçtikçe ilerleyecek. Bu durumu gören Yaman abisine bir zararının dokunacağından korkacak. Bu yüzden Yaman İkbal'i konaktan kovmayacak. Ama Yaman İkbal'e cehennem dolu günler yaşatacak. Çünkü Yaman kendisine ve eşine yapılan bu ihaneti asla affetmeyecek. İkbal de bundan sonra hamlelerini değiştirecek. Çünkü İkbal artık Yaman'dan iyice korkacak. Ama İkbal yine de kötülüklerine devam edecek. Hatta İkbal bu defa daha tehlikeli bir hale dönüşecek. Yaman İkbal'i hayatlarından çıkarmazsa Seher'in hayatı tehlikede olacak. Bu yüzden Yaman'ın İkbal'e asla ikinci bir şansı vermemesi lazım. Ayrıca Seher ve Yaman için daha mutlu günler gelecek. Çünkü Yaman'ın Seher'e olan aşkı daha da artacak. Özellikle Seher'in Yaman'a desteklerde bulunması Yaman'ı etkileyecek. Bu sayede Yaman Seher'e daha da yakınlaşacak. Bu yüzden Seher ve Yaman arasındaki bağ daha da güçlü olacak. Bundan sonra Yaman ve Seher'in hayatı daha anlamlı bir hale gelecek. Peki sizce Yaman ve Seher'i yeni sezonda neler bekliyor? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.